Kürt sorunu dediğimiz şey bu ülkede, bu ülkenin demokratikleşme sorunu halledildiğinde, yani bu ülke sahiden demokratik bir ülke olduğunda, ki daha önceki programlarda da vurguladım, bu ülkedeki rejim cumhuriyet de değil. Bu ülkedeki rejim sahiden cumhuriyet rejimi olduğunda, bu devlet tamamen toplumsal sözleşme ile uyumlu bir siyasal sözleşmeye dayalı, böyle bir siyasal sözleşmenin önü bir anayasaya dayalı bir devlet haline getirildiğinde çok önemli bölümü zaten hallolmuş olacak. Biraz önce Tamer Bey'in de dediği gibi, yani bugün PKK, DTP ekseninin Türkiye'nin demokratikleşme sürecinin, bu ülkedeki rejimin cumhuriyetleşmesi sürecinin önünde durması ve bunu engellemesinin aslında arkasında yatan neden bu. Bu olay gerçekleştiği takdirde ideolojik argümanlarının ve iddialarının önemli mikyasta boşluğa düşeceği, belki de bizim Kürt sorunu adı altında çok ufak ayrıntıları ele alacağımız onlar tarafından bilindiği için bu süreçleri sürekli engellemeye çalışıyorlar. Bir kere en önemlisi bizim anayasamızda herkesi Türk kabul eden, bu ülkede yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Türktür şeklindeki nitelemelerden, tanımlardan vazgeçilmesi lazım. Bundan vazgeçilirken DTP PKK ekseninin dediği gibi bizi de o anayasaya dahil edin şeklinde bir üslubun içine girersek bu bizi ikinci bir çukura iter. Niye ikinci bir çukura iter? Yani biz bir tuzaktan kaçarken ikinci bir tuzağın içine düşeriz. Bir kere o tanım yanlış. Bunu daha önceki programlarda da söyledim. Yine seyircilerimiz bilsin diye söylüyorum. Ziya Gökalp Türkçülüğün esaslarında millet, toplum, yani bugün tartıştığımız kavramları tek tek incelemiş. Bundan 100 yıl önce bugün bizim anayasamızda olduğu şekliyle bu ülkede vatandaşlığa dayalı hukuki siyasi kimlik tanımını reddetmiş. Bunun sosyolojik olmadığını, gerçekçi olmadığını Türkçülüğün esaslarında belirtmiş. Yani hiç kimse bu ülkede böyle bir algının sanki Türk milliyetçiliği ekseninden doğan bir algı olduğu iddiasıyla bunu eleştirme cihetine gitmemeli. Türk milliyetçileri de şu anda anayasada var olan bu tanımın Türk milliyetçilerine ait bir tanım olmadığını bilmeli. Bu ya 60 anayasasıyla bu ülkenin devlet diyalektiği içine sokuldu, bir tuzak olarak sokuldu.